Çatışmalar, ateşkesler, çok önemli sorunlar var. Ülkemizde yine önemli meseleler gelişmekte ve yaşanmakta. Dünya ise bugün aslında dün yaşanan olayı konuşuyor. Manşetlerde Fransa'da Louvre Müzesi'nde büyük bir soygun, hırsızlık yaşandı. Çok önemli mücevherler böyle 7 dakikalık süreç içerisinde alındı ve kaçırıldı. Sonrasında yakalandılar vesaire ama bu nasıl oldu? Çünkü bu müze 230 yıllık tarihinde büyük ölçüde sıkı güvenlik önlemleri sayesinde ciddi anlamda korunuyor ve nispeten de az hırsızlık olayı yaşanan bir müze. Bu olay 1911 yılında Mona Lisa'nın kaybolmasından bu yana Louvre Müzesi'ndeki en ses getiren soygun olarak da kayıtlara geçti. Şimdi Yeni Şafak Kültür Sanat Muhabiri Halime Kirazlı ile bu müzede, Louvre Müzesi'nde yaşananları konuşacağız. Halime hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlarımız da hazırladılar. Senin de dersine iyi çalıştığını biliyorum. Ne oldu? Yani 7 dakikada biz genelde böyle Hollywood filmlerinde bu tür hırsızlık ya da soygun sahnelerine rastlardık. Ne oldu? Cidden bize bir anlatmanı isteyeceğim böyle sırasıyla. Kaç kişiydiler mesela?
Hakikaten biz
Ben oradan başlayayım.
4 kişilermiş.
4 kişi.
4 kişilermiş ve inşaat işçisi kıyafeti giymişler. Bu Sen Nehri'nin kenarına skuterlarını ya da motorlarını çekerek.
Zaten burada var.
Evet.
Scooterlarla geliyorlar.
Evet, öyle geliyorlar. Yani muhtemelen daha hızlı kaçabilmek için. Hemen orada da halihazırda bulunan merdivenden hemen balkona çıkıp balkondaki camı da ellerindeki elektronik aletlerle kesip gayet de profesyonelce bu arada.
Peki çıktıklarında hiç alarm yok mu yani müzenin dışında böyle hani?
Dışarıda olmamış, içeriye girmişler ve ziyaretçiler var.
Ha.
Aslında saat 9.30 civarında tam da o yoğun ziyaretçi, ya malum hani buralarda çok büyük bu yoğun kalabalıklar oluyor sabah.
Evet.
Bunu da fırsat bilerek girmişler ve girdikleri yerde doğru düzgün de açıkçası bir güvenlik kamerası yokmuş. Neredeyse üçte birinde güvenlik kamerası yok. Bir kayıt vardı sosyal medyada. Gidiyor ziyaretçilerin arasında o inşaat işçisi kıyafetiyle camı kırıyor ve hiçbir ziyaretçi de bunu fark etmiyor. Çalıyorlar. Giderken de bir tane tacı düşürüyorlar üzerinde binlerce elmasın bulunduğu.
Birazdan oraya geleceğiz. Yani diyorsun ki 4 kişi geliyor scooterlarla.
Hı hı.
Böyle bir araç var.
Evet.
Merdiveni uzatıyorlar. Louvre Müzesi'nin dış cephesindeki bir camdan camı kırarak içeri giriyorlar. En değerli mücevherlerin bulunduğu kısımda haberin de detayına baktık. Testere sokmuşlar. Yani onun sesi bile testerelerle bu cam küvezlerin içerisinde sergileniyor.
Hı hı. Evet.
Kesiliyor ve alınıyor. 7 dakikada bunları yapıyorlar.
Gerçekten 7 dakikada olması profesyonel.
Ve hiçbir güvenlik görevlisi de yok mu müdahale etmek için?
Soru işareti tam olarak bu. Ziyaretçiler var, güvenlik kamerası eksik ve inşaat işçisi olarak gelip bir camı kırarak o gürültü içerisinde alıp kaçıyorlar ve 7 dakika içerisinde. Gerçekten sorulması gereken soru bu. Muhtemelen profesyoneller.
Tabii şöyle bir genel itibariyle de izleyicilerimizin anlaması için de krokiyi de verdik. Yani 19 Ekim yerel saatte 9.30 sabah 09.30 itibariyle Sen Nehri, işte yanında Apollo Galerisi, yani büyük bir alan aslında.
Evet. Müzenin açılış saati. Evet.
Hani burası tarihi binaların da bulunduğu bir bölge ve kaçıyorlar.
Evet, evet.
Peki amaçları neydi? Niye girdiler? Ona bir bakalım.
Bu eserler yaklaşık 1800'lü yılların başıyla 1850 yıllarına tarihleniyor. Yani Napolyon döneminde, 1. Napolyon'dan 3. Napolyon, hatta Louis Philippe'ye kadar giriyor, uzanan kraliçelere ait koleksiyonlar.
Şimdi geldi onlar Halime. Yani bunlar hani her kadının ne diyeyim <laughs> tac olarak kafasına hayalini süsleyen mi diyelim yani.
Hayallerini süsleyen. Evet, evet, aynen öyle.
Hani en mutlu günlerinde böyle bir şey takmak isterler herhalde.
Elbette ister. Ve
Şimdi bize tek tek anlatmanı isteyeceğim Halime açıkçası.
bunların birçoğu aslında hani bizde var ya Osmanlı dönemi bazı toprakları biz işte hani böyle evlilik üzerine alıyoruz.
Hı hı.
Bunların bir kısmını o dönem Avrupa'yı işgal ettiklerinde barış anlaşması karşılığında alınan eserler. İşte kimisi Fransız askerlerin Pekin'e yapılan o işgallerde getirdikleri ve kraliçelerin onlardan alarak koleksiyon oluşturduğu eserler. Bunlardan oluşuyorlar.
Ya Fransa'da krallık dönemindeki kraliçe ve krallara ait olan
Eserler.
eserler.
Hı hı, evet.
Eserler demeyeyim, mücevherler adeta, hazine.
Aynen öyle. Hazine diyebiliriz, evet.
Hazine. Mesela Kraliçe Eugenie'nin tacı.
Onun mesela Fransa'da yapıldığı söyleniyor. Bazıları illa şey değil, hani yurt dışından değil.
Hı hı.
Kimisinin Fransa'da özellikle, kimisinin işte taşının burada yok galiba.
Mesela bu Kraliçe Amelie'nin ve Hortense'nin mücevher seti herhalde. Bu komple boyunluk, gerdanlık, tacı, yüzükler, küpeler.
Evet, evet bu bir tanesi. Evet, bir tanesi bu. Özellikle bir tanesinin taşının Hindistan'dan geldiği. Allah bilir nasıl ele geçirildi o Hindistan'da. Bir soru işareti mesela. Bir kısmının işte dediğimiz gibi hediye yoluyla, kimisinin gerçekten o dönem işgal edilen yerlerden zorla alındığı biliniyor ve üzerlerinde binlerce değerli taş bulunuyor.
Hı hı. Ne kadardır bunun değeri diye soracağım.
Ya bir tanesininkini 600 milyon dolar demişlerdi.
Bu
Sterlin üzerinden falan var ve bunu hesap, yani bu bizim tahmin edebildiğimiz kadarıyla.
600 milyon dolar. Tabii şimdi bu Louvre Müzesi'nde çok önemli tablolar var. Yani 3-4 tanesini herhalde alsalar
Hı hı.
orada da milyar dolarlardan bahsedeceğiz. Yani evet.
İlginç bir noktaya geleceğim orada tablo deyince. Bu hırsızlık müze tarihinde yapılan tek mücevher hırsızlığı. İlk mücevher hırsızlığı daha doğrusu. Daha öncesinde evet tablo aynen 1911'de malum Mona Lisa çalınmıştı.
Genelde bu tür değil mi müzelerde Halime tablolara yönelirler. Evet.
Daha sonra 1998'de Camille Corot'un bir tablosu çalınmıştı. Bu mücevher, hani niye mücevher sorusunu da getiriyor akıllara.
Tabii şimdi Mona Lisa tablosu tabii paha biçiliyor mu bilmiyorum hala ne kadardır fiyatı ki ben hala bir paha biçilemedi.
Hiçbir fikrim yok. Evet.
Çünkü o resimde bir mükemmelliyetçilik var yani hani altın oran vurgusu vesaire pek çok şey.
Kesinlikle.
Da Vinci öyle bir şey yapmış ki hala sırrı çözülemiyor yıllardır.
Hı hı.
Ama burada ilk kez müzenin içerisindeki Fransa kraliyet ailesine ait olan mücevherlere hırsızlar dadanmış.
Evet. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Şöyle bir iddia var.
Amaç peki alıp satmak mı?
Tamam, tam da oraya gelecektim. Evet, buradaki elmasları tek tek ayırıp bunları piyasaya sürmek niyet.
2 dakikada enselenirlerdi ama hem parçalayıp ya da işte farklı şekillerde.
Taşları farklı yerlere iliştirip belki de o şekilde tamamen tüm görüşler bu yönde. Çünkü farklı bir şekilde sürmeye çalıştıklarında piyasaya elbette hemen ortaya çıkacak.
Hı hı. Hı. Tabii şimdi Louvre Müzesi'nde çok önemli eserler var Halime.
Hı hı.
Şimdi hırsızlar bunlara, <laughs> hırsız mı diyelim bunlara?
Hırsız.
Peki Louvre Müzesi'ne başka ülkelerden hırsızlık yapılır getirilen ne kadar eser vardır diye sorsam?
Bunun sayısı aslında tam olarak bilinmiyor. Hatta birçoğu kanıtlanamadığı için özellikle ülkemizden de <clears throat> götürülen, özellikle Sultan Selim'in mezarından götürülen Çinliler var ve bunu sürekli reddediyorlar, sürekli yalanlıyorlar.
Hı hı.
Bakıyoruz yani yapılan çizimlere, ortada Çinliler ortada, benzerlikler ortada, o mezarda olan ortada.
Hı hı.
Hala hayır, benzer, bu alakası yok diye yalanlanıyor. Hani Hindistan'dan, İtalya'dan, özellikle İtalya'dan çok fazla gelen heykel ve tablo var. Ama hala bunu bir şekilde doğrulayamıyoruz maalesef.
Hı hı. Hatta biz yayına girmeden önce Yakup'la da yayın prodüktörümüzle de konuşunca, evet şimdi Louvre Müzesi'nde burası değil, bu mücevherlerin bulunduğu oda burası.
İşte Apollon Galerisi burası. Hırsızlığın yapıldığı yer burası. Evet. Aynen. Mücevherler de bunlar.
Bunlara paha biçilemiyor.
Evet.
Üzerinde zümrütler, elmaslar, yakutlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve şu anda hepsi yakalandı mı? Tam olarak tam.
Hayır. Kimlikleri de tespit edilemedi. Benim şahsi bir fikrim, belki bir parantez açmak gerekir. Ben yabancı uyruklu olduklarını düşünüyorum. Bir organize bir iş, belki bir mesaj vermek gibi, böyle hani dizileri de yapılmıştı ya.
Ya Hollywood'da yeni bir film olabilir yani Louvre Müzesi'nde soygun diye.
7 dakikada soygun.
Tabii Fransa'da, bu dünyada neden bu kadar birinci haber yani hepsi breaking news diye, hani böyle en sıcak gelişme diye dünya basını inanılmaz konuşuyor.
Çünkü
Heh, şuradan.
Louvre Müzesi dediğimizde aklımıza çok yüksek korunaklı ve çok kıymetli eserlerin olduğu yerler geliyor. Böyle yerlerinde korunaklı olması beklenir ve büyük bir skandal aslında. Ülkede çalkalanıyor, bakanların yaptığı açıklamalar, Kültür Bakanı'nın, İçişleri Bakanı Kültür Bakanı'nı suçluyor vesaire.
Hı hı.
Gerçekten büyük bir hani tarihimize, ya bizim Kaşıkçı elmasının çalınması gibi bu.
Değil mi?
Yani bunu bile kesinlikle dünyaca ünlü şeyler yani.
Hani Topkapı Sarayı'ndaki o.
Bu yüzden konuşulması kaçınılmaz.
Bu arada Louvre Müzesi'nde de bizim birkaç tane çok, yani birkaç tane demeyeyim de vardır da ama en önemlisi bugün yayın öncesinde konuştuk. Kanuni Sultan Süleyman'ın kılıcı Louvre Müzesi'nde ve çok değerli bu İznik Çinileri.
Hı hı. Ve Çiniler, özellikle İznik Çinileri. Evet. Sultan Selim'in kabrindeki olanın, yani bunu yani çok net bir şekilde kanıtlamışlar internette ama hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Hayır, bu Türkiye'ye ait değil diyorlar.
Peki. Halime Kirazlı çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım hırsızlar yakalanmadı değil mi şu anda?
Hayır, henüz öyle bir bilgi gelmedi bize.
Peki yakalandığı zaman herhalde yine haberleri senden alacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Louvre Müzesi'ndeki bu hırsızlığı, bu soygunu seninle paylaşmış olduk. Biz de kısa bir araya gidelim. Saat başı devam edeceğiz.